Arkadaşlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda yine otomatik bir şekilde spot piyasada alım satım yapan indikatörümüz Prolex'i sizlere anlatıyor olacağım. Fakat videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Yarın arkadaşlar True Line indikatörünün videosu olacak arkadaşlar. Ee, bunu ben e, yaklaşık dört beş ay önce askerdeyken videosunu çekmiştim sizlere. Bu indikatörü ücretsiz bir şekilde yarınki videonun altında bulabileceksiniz. O yüzden bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın bunu da kanaldan videosunu izlersiniz. Öncelikle bugün sizlere yine Prolex indikatörünü anlatıyor olacağım. Detaylı repaint testlerini de beraber yapacağız arkadaşlar. Nasıl çalıştığını vesaire hepsini sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şunu da söyleyeyim. Bu indikatörün detaylı e, analizleri için, detaylı anlatımı için hemen videonun açıklamalar kısmında yine bizim internet sitemiz var. rolin long nokta com. Oraya girerek de bu indikatörle ilgili aklınıza takılan her şeyi detaylı bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle Bitcoin'den başlamak istiyorum. Çünkü Bitcoin'de şu sıralar gayet muazzam bir şekilde ilerliyor indikatör. Nedeni şu arkadaşlar, Bitcoin'in gerçekten çok ciddi anlamda hareket yapmadığı dönemlerdeyiz. Yani tabii ki de mutlaka yükselişleri çıkışları oluyor. Fakat indikatörsel olarak bizim indikatörümüzü rahatsız edecek, tehlikeye düşürecek herhangi bir hareket yapmadığı için ondan dolayı da rahatlıkla bizlerin indikatörü güzel bir şekilde çalışabiliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi öncelikle şu kademe muhabbetini anlatmak istiyorum. Bu kademeyi neye göre nasıl alıyor diyen arkadaşlar çok fazla var. Ee, öncelikle onu anlatmak istiyorum. Şimdi üç kademeli bir örneğimiz var burada. İlk kadememizi on dokuz bin yedi yüz kırk beşte aldırmış. İkincisini işte on dokuz bin dört yüz seksende aldırmış. Üçüncüsünü de on dokuz bin, pardon on sekiz bin dört yüz altmış yedi nokta otuz yediden aldırmış ve bunların ortalaması yüzde bir olunca satmış arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz her bir mavi alış sizler bir fiyat belirliyorsunuz. Örnek veriyorum on dolar. on dolar alıyor, on dolar burada oluyor, yirmi dolar. Burada da on dolar oluyor, otuz dolar. otuz doların yüzde birini alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Buradaki mavi olarak görmüş olduğunuz artılar da sizin anlık olarak ortalamanızı gösteriyor. Yani bir kademe açtığı zaman ekstra hemen buradaki maviden ortalamanızın nereden nereye indiğini rahatlıkla görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da spot piyasada bizler için çok önemli. İndikatörün zaten giriş noktaları çok ciddi derecede güzel bir sinyalle alış işlemi yapıyor. Fakat daha sonraki kademelerde muazzam bir şekilde çalıştığı için herhangi bir problem yaşamadan ortalamanızı daha aşağı çekiyorsunuz. İçeri daha fazla para koyduğunuz için de çıktığınız zaman işlemden daha çok karlı bir şekilde çıkıyorsunuz. Şu anda isterseniz bu pozisyon güzel bir pozisyon. Hemen şöyle bir buradan bir repaint testimizi de beraber yapalım. Hemen çubukları yeniden oynatmaya açtım. Grafiği geriye aldım arkadaşlar. Oynatım hızımız bir x gayet ideal. Şöyle yavaş yavaş oynatmak istiyorum.
Çünkü bazı arkadaşlarımız repaint, e, testlerini vesaire çok yapamıyorlar. Hatta biraz daha şöyle üç x'e alırsak daha hızlı ilerlerse, bu beş dakikalık grafik olduğu için bizleri de rahatsız etmesin. Yavaş yavaş ilerlemeye başladı grafiğimiz. Şimdi repaint testini neden videolarımda yapıyorum arkadaşlar? Çünkü repaint testi yaparken pro üyeliğinizin olması gerekiyor ve pro üyeliğiniz yoksa, e, bir günlük grafiklerde repaint testi yapabiliyorsunuz ama, e, indikatör zaten beş dakikalık grafikte çalışıyor. Ondan dolayı beş dakikalık grafikte, e, repaint back testlerini yapmak çok daha mantıklı. İlk alımımızı yaptı görmüş olduğunuz gibi. Ben konuşurken ilk alımda görmüş olduğunuz gibi herhangi bir problem olmadı. Ve ikinci alımını da yaptı. Bunda da herhangi bir problem yok. Bizlere göstermiş olduğu şekilde alım satımlarını yapmaya devam ediyor. Üçüncü alımı da şimdi yapacak. Üçüncü alımdan sonra da zaten kar noktasına doğru ilerlemeye başlıyor. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ee, grafik gerçi çok sağlıklı ilerlemiyor. Benim bilgisayarımda hafif takılmalar, takılmalar, donmalar olabiliyor ama yine de şöyle şunu ben on x'e alacağım ve hızlı hızlı ilerlesin. En azından sizler de hızlı hızlı görmüş olabilirsiniz. bir milisaniye geç gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun alım ve satımlar. Bu gayet çok normal. Repaint'lerde oluyor ama genelde bu indikatörde herhangi bir problem olmadı. Dediğim gibi kullanımı bu şekilde basit. Repaint durumu da kesinlikle yoktur. Sizlere yanıltıcı sonuçlar vermez. İsterseniz şimdi gelin bir de diğer coinlerde neler yapmış onlara bakalım. Şöyle sıradan aşağı yukarı ilerleyeceğim. Ee, bir de şunu da söylemek istiyorum. beş dakikalık grafikte çok fazla kademe, e, açtırmaması için bizler ayarladık bunu. Eğer daha fazla kademe açtırıp daha hızlı çıkmak istiyorsanız ya da daha fazla kazanç elde etmek istiyorsanız arkadaşlar beş dakikalık grafikler değil de bir dakikalık grafiklere tercih edebilirsiniz. bir dakikalık grafiklerin de avantajı şu: daha fazla, e, nedir onun ismi, kademe açtırdığı için sizleri işlemden daha hızlı bir şekilde çıkartma potansiyeli olabiliyor. E, daha fazla kar elde edebiliyorsunuz. Fakat şöyle bir durum var. E, onu da lütfen söylemek istiyorum. Bu arada hemen şöyle bir repaint durumuna bakalım. Evet, gayet güzel, bir problem yok. Arka taraftaki işlemlerimiz sağlıklı bir şekilde duruyor. Şunu da söylemek istiyorum. bir dakikalık grafikte daha fazla işlem açtırdığı için daha fazla kademe açmış oluyorsunuz. Yani bu yüzden ba- bakiye ayarınızı, e, düzenli tutmak, ayarlı tutmak gerçekten çok ama çok önemli arkadaşlar. E, bunlar gerçekten çok önemli. O yüzden mutlaka indikatörü, e, satın aldıktan sonra kontrollü bir şekilde bakiyenizi bölüp ona göre kullanmanız gerekiyor. Bu arada ben anlatırken yine, e, işleme devam etti. Şurada söylemek istiyorum. Ya işte diyeceksiniz ki, hatta şöyle durdurayım. İşte şu arada bir süre geçti. Mesela bu süre kaç dakikalık bir süre? Örnek veriyorum. Hemen şöyle ölçümlerimi yapayım. Ee, bir günlük bir süre var. Ya işte ben bir gün boyunca bunun işleme mi girmesini bekleyeceğim Diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Bir gün boyunca işleme girmesini beklemiyorsunuz. Bizler Trikomas aracılığını kullanıyoruz. Trikomas aracı programını kullanıyoruz botlarımızı kurarken. Ne oluyor mesela? Sallıyorum. C H Z'ye de kuruyoruz. Mesela botumuzu bakın burada C H Z'de zaten işlem açıyor. Yani herhangi bir paritede bir işlem yoksa sizler başka coinleri kurarak, e, boşuna beklememiş oluyorsunuz. Ondan dolayı da bu bizim için gerçekten rahat bir, e, durum. Kesinlikle ve kesinlikle zaten bunların hepsinin bot kurulum videosunda da ben sizlere, e, testlerini yapıyorum. Rahatlıkla oralardan da ulaşabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hepsinde rahat rahat çalışıyor. Bu arada şunu da söyleyeyim, soruyor olabilirsiniz. Şu anda yüzde kaça kaç gidiyor? Şu anda stop yok arkadaşlar. Yüzde bir kar. Aynı şekilde short'ta da yüzde bir kar yapıyorum. Spot kullanan arkadaşlar short kısmını kapatıp, e, bu şekilde kullanabilirler. Yani bir şey fark etmiyor. Futures'ta işlem yapacak arkadaşlar da short'u aktif bir şekilde kullanabilir. Bu indikatörle anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz bizim Futures Gold indikatörümüz var. Bu da tamamen otomatik bir şekilde teknik analiz yapıp bizleri Futures piyasalarda gerçekten yüksek kazançlar almamızı sağlıyor. Şöyle isterseniz onun da size tanıtımını yapayım. İçerisinde daralan flama formasyonu, üçgen formasyonu ve destekleyici destek direnç noktaları vardır. Günlük destek direnç tabii ki de periyotları vesaire hepsi bulunuyor. Burada görmüş olduğunuz gibi tabii ki de bunun da çok ciddi bir eğitimden geçilip öyle kullanılması gerekiyor. Bununla ilgili de tüm bilgiler yine aynı şekilde internet sitemizde var. Benim size anlatacaklarım bu şekildeydi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.